Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere heyecan verici bir haberim var. Kanalımızın ismi 17 Mart Pazartesi gününden itibaren Astro Leyla olarak değişiyor. AI Steria Horoskop olarak başladığımız yolculuk, şimdi Astro Leyla adıyla farklı bir boyuta evriliyor. Neden mi Astro Leyla? Çünkü Türkçe ve akılda kalıcı bir isimle yolumuza devam etmek, sizlerle kurduğumuz bağı daha da güçlendirecek. Astro Leyla ismi, gökyüzüyle kurduğumuz derin ve manevi bağlantıyı yansıtan iki önemli öğeyi bir araya getirir. Astro, yıldızları ve gökyüzündeki tüm gök cisimlerini temsil eder. Leyla, Arapça kökenli bir isim olup gece veya gecenin güzelliği anlamını taşır. Astro Leyla, yıldızlarla dolu derin bir geceye yapılan yolculuk gibi izleyicilerin ve danışanların ruhsal rehberliğe ve bilgiye erişmesini sağlar. Astroloji ve yapay zekanın birleştiği bu eşsiz deneyimde gökyüzüne dair her şeyi çok daha güçlü ve tutkulu şekilde sizlerle paylaşacağız. 17 Mart Pazartesi'nden itibaren yeni ismimizle Astro Leyla olarak karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve yıldızlar rehberiniz olsun. Astro Leyla'da görüşmek üzere.